Hayır, imdat, yardım edin lütfen, bırak peşimi, yeter artık. <laughs> Dayanamıyorum.
Buraya gel büyücü. Evet bakalım büyücü, kendini nasıl hissediyorsun? Kendine geldin mi bakayım?
Ah, Efekan rahat bırak beni. <laughs>
Hayır, senin yüzünden neredeyse şehri yok ediyordum. Sana kaçman için bir fırsat daha veriyorum. Hadi kaç bakalım.
Aa, hemen buradan ayrılmalıyım. Ah, oh, efekan bırak peşimi artık. Oh, her tarafım kanıyor senin yüzünden anneciğim.
Evet arkadaşlar, bugünkü eğlencemiz büyücü. Bugün büyücüyle çok eğleneceğiz. Bize yaptırdığı ne varsa hepsinin hesabını verecek, tamam mı? Sizce büyücüye başka ne cezalar verelim? Herkes fikrini yorumlara yazsın, tamam mı? Ve ayrıca videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Tüm bunları yapanlar yoruma bir de adını yazsın. Ve bizden kocaman bir kalp kazanacak.
Ha, olamaz. Bunların hepsi kafayı yemiş. Artık büyü gücüm de kalmadı, ne yapacağım? Şu dükkana gireyim. Merhaba. Merhaba, kimse var mı? Yardıma ihtiyacım var. Burada biraz saklanmam lazım. O da ne öyle? Bunu burada ne iş var? Merhaba, iyi misin? Kime diyorum? Alo, bu tarafa bakar mısın? Kime diyorum? Olamaz, sen Efekan'ın kardeşisin.
Evet doğru bildin ve kardeşime yaptıklarının hesabını vereceksin işte şimdi.
Ne oluyor? Hayır. <laughs> Bu ne ne? Olamaz. Işınlanma tozu. <laughs> İnanamıyorum. Hayır. <laughs> Olamaz. Ne oluyor? Hayır. Ne oluyor lan burada? Burası da neresi lan? O canavar da ne? Olamaz. Neredeyim ben? Bunlar da kim lan böyle?
Sonunda gelebildin asistan. Hadi sandıktaki yumurtaları al da deneye başlayalım.
Ne, ne yumurtası, ne sayıklıyorsunuz? Hayır, bu yaratık da ne böyle anneciğim?
Hadi diyorum bak şimdi korumalara haber vereceğim.
Yok yok, gerek yok, haber vermeyin. Dur, neredeydi bunlar? Galiba burada. Ne yumurtası ne deneyi, ne oluyor oğlum, nereye düştüm ben?
Çabuk yumurtaları çitlerin arasına sal, acele et.
E, tamam efendim, salıyorum salıyorum, bakın olamaz köylüler, hayır şuna bakar mısınız, köylüler nasıl da kaçışıyor. Alın işte, saldım efendim. Olamaz, canavar da bekliyor burada. Olamaz, canavar köyleri saldırıyor. Şuna bakar mısınız? Köyleri canavara dönüştürüyor. Olamaz, bu ne lan böyle? İstediğini yiyor, istediğini canavara dönüştürüyor. Hayır.
<laughs> Deney başarılı. Bu virüsü dünyaya saldık mı? Zombi salgını hayırlı olsun. <laughs>
Doktor bey bir şey sormam gerekiyor. Siz kafayı mı yediniz? Bu da ne böyle? Olamaz. Niye yapıyorsunuz bunu? He? Bunlara bir şey oluyor. Ne oluyor? Eski hallerine dönüyorlar. Evet, eski hallerine dönüyorlar. Tekrardan canavara dönüştürüyor.
Hayır, eski hallerine dönmemeleri gerekiyordu.
İşte dönüyorlar. E, peki ne yapmayı düşünüyorsunuz acaba?
İçeriye sen gireceksin.
He tamam. Ne, ben mi gireceğim? Asla girmem oraya, tamam mı?
Korumalar!
Anneciğim tamam tamam giriyorum. <laughs> Olamaz, şuna bakar mısınız? Ulan bir sakin olun, bak nereye gitsem oraya geliyorsunuz. Ben de bir canavara dönüşeceğim, yok daha neler. Aa, anneciğim ya nereden bulaştım ben bu şehre? Aa, tamam atlıyorum, kimse ateş etmesin anne. Aa, olamaz, hayır.
Hadi uyan büyücü. Gözlerin açık görüyorum. Uyan hadi.
Aa, neredeyim ben? Burası da neresi?
Güvendesin, hadi kalk ayağa.
Aa, olamaz. Aa, neredeyim ben? Aa, fakir. Hayır. Canavara dönüştüm mü? Burada ne işim var benim? Canavar oldum mu söyle bana.
Canavar mı? Sen zaten bir canavarsın.
Hayır. Çok korkunçtu. Hepsini siz planladınız değil mi? Lütfen artık beni rahat bırakın.
Merak etme, bırakacağız.
Ne demek oluyor bu fakir? Ne demek oluyor? Hayır!
Heh, bu daha başlangıç büyücü. Henüz hiçbir şey görmedin. Sırada Kerem komiserle zengin var.
Evet doktor bey, ne düşünüyorsunuz, yaşayacak mı?
Bir söz veremem. Çok yüksekten düştü. Şu anda da kalbi durmuş durumda.
O zaman size verdiğim test taganla bir elektroşok tedavisi uygulayalım.
Tamamdır. Hemen uyguluyorum. Bakalım geri dönecek mi? Hop, al bakalım, hadi dön hayata çabuk, hadi işte böyle. <laughs> Neredeyse oldu. Şimdi dönecek, kalbi çalışmaya başlıyor.
Aa, ne oluyor? Az önce nereden düştüm ben? Aa, Aa, olamaz fakir, nereden attın beni? Aa, bir ayağa kalkayım. Of, yine bir kan ya. Efekan, sen de kimsin lan? Yine bir doktor.
<laughs> Sana kaçman için bir fırsat daha veriyorum. Çabuk yaylan bakalım.
Anneciğim Efekan sen kafayı yemişsin anne. Ben gidiyorum. <laughs> Olamaz. Kurtulmam lazım bu şehirden. Evet, tren raylarını takip edip buradan kurtulmam lazım. Çıkışa ulaşmam lazım. <clears throat> Buradan bir an önce gitmem lazım. Bir an önce, olamaz. <laughs> Ha?
Kerem komiser, olamaz, sen de mi bana saldıracaksın?
Hayır, öyle bir planım yok. Hatta amacım sana yardım etmek.
Nasıl yani, şimdi sen de bana yardım mı edeceksin? Yalan söyleme.
Evet edeceğim. Bu kadar ceza sana yeter. Sandığın içinde hız iksiri var. Onu al iç. Ve hızlı bir şekilde buradan defol.
Tamamdır Kerem komiser, büyük adamsın, çok teşekkür ederim. Sen var ya adamın dibisin Kerem komiser, işte sen bu yüzden polissin, tamam mı? Harika bir polissin sen aslanım benim.
Tamam, çok konuşma. Hadi al şu iksiri ve git buradan. Efekan birazdan burada olur.
E, F K mı? Yok yok gerek yok, tamam ben gidiyorum. Hoşça kal Kerem komiser, teşekkür ederim her şey için. Evet bakalım ne zamandır iksiri içmiyordum. Büyük güçlerimle gitti, hemen şu iksiri içeyim hadi bakayım. Hoppa!
<laughs> Kandırılmak neymiş anladın mı bakalım şimdi ha? Evet büyücü, başına tüm bu gelenleri hak ettin öyle değil mi?
Evet ama yeter artık, lütfen serbest bırakın beni, gitmek istiyorum.
Tamam ya, gideceksin. Zengin ve Arda seni çıkışta bekliyor. Yanlış anlama. Gittiğinden emin olmak için.
Tamamdır, hemen gidiyorum. Yetti artık, yetti. <laughs> Olamaz.
Umarım bu sana bir ders olmuştur. Bir daha sakın bu şehre adımını atayım deme. Ve Minecraft Fatih ailesinden de uzak dur.
Bir daha asla size bulaşmayacağım.
<laughs> Ona dersini verdik arkadaşlar. İşte bu kadar.
Zengin amca nerede kaldı bu? Yoksa gitmekten vaz mı geçti?
Yok, biraz yaralandı ya, yavaş yavaş geliyordur, merak etme. Evet, işte bak geliyor. <laughs> Tam tahmin ettiğim gibi yaralı.
O belim, oh, her tarafım kırıldı. Oh.
Oo bak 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 kimler de gelmiş. Hoş geldin bakalım büyücü efendi.
Hoş buldum. Müsaadeniz varsa artık gidebilir miyim? Her tarafım kırıldı da. Bir doktora falan gözükeceğim.
Tabii ya, ne demek, gidebilirsin. Bir daha bu şehre gelmeyeceksin değil mi?
Yakınından bile geçmem.
Tamam o zaman hadi sana güle güle git bakalım.
Heh, tamamdır. Sonunda kurtuluyorum buradan. Tamamdır. Arda'yla Zengin'i geçtim mi? Bir de arkama bakmayacağım. Defolup gideceğim buradan. Bir dakika, bunlar ne lan böyle? Aaaa, anneciğim.
Heh, herkes ceza verdi biz vermeyeceğiz mi sandın? Bu oğluma yaptıkların için.
Evet, istersen şimdi gidebilirsin. Hadi bakalım, güle güle.
<laughs> Olamaz. Ağlayacağım artık. Ağlayacağım. Tam da gidiyordum. Niye yaptınız bunu bana? Niye yaptınız?
Biz bir şey yapmadık ya. Sadece valizini unutmuşsun. Onu söyleyecektik.
Hop, teşekkür ederim. Artık gidebilirim değil mi? Bak bunda da bomba yok öyle değil mi?
Hayır hayır yok, bu sefer gidebilirsin.
Tamam bakalım. Of, umarım bir şey yoktur. Bir daha gelmemek üzere bu şehirden ayrılıyorum.
Evet işte bu, başardık zengin amca.
Evet Arda, işte bu kadar.
Evet arkadaşlar, artık büyücü diye bir sorunumuz kalmadı. Şehrimiz kurtuldu. Büyücü gittiğine göre artık Efekan da eski haline dönebilir. Her gelen kötü karakter şehrimizi ele geçirmeye çalışıyor. Hiçbirine izin vermiyoruz. Tabii ki de sizin destekleriniz olmasa asla başaramayız arkadaşlar. Yanımızda olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederiz. Sizce büyücü başına gelen tüm cezaları hak etti mi? Yoksa biraz fazla mı kaçtı? Herkes fikrini yorumlara yazsın. Ve tabii ki de videoyu beğendiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar altı yüz elli bin aboneyiz. bir milyona doğru gidiyoruz. Bu yüzden sayımızın artması için abone olmayan kalmasın. Hadi bakalım, sizleri çok ama çok seviyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sıradaki maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.